Hazır mısın?
Eminsin değil mi anne? Gitmem gerekiyor.
Kaçıyorsun.
Görüşürüz.
Kaçıyorsun ama ben niye kovalıyorum o ayrı bir soru.
Bir şey planladılar. Size dinletilen o saçmalık yapay zeka ile hazırlanmış. Sorumlusu kızım Ada'dır. Ne? Ben buraya çocuklarını değil, annelerini cezalandırmaya geldim.
Yani ne yapacaksın? Annem yüzünden oldu. Kızımı attım basının önüne.
Kasabada bir tane normal yok. Ada yapmadı. Mine, sen mi yaptın?
Yerinde olsam arkama bile bakmadan kaçardım.
Beni de delirttiniz sonunda.
Gerçekte kimin yaptığını bulacağım. Bazen darbe en beklemediğin yerden gelir. Öfkeni ona sakla.
Çok pişmanım ben, çok özür dilerim sana. Ama Ada yüzünden. Ben bir daha onlarla görüşmeyeceğim zaten. O bildiğin Can değilim.
Seni var ya.
Mine'ymiş. Harika, tamam. Bana bunu nasıl yapar? Kocamı çağır bana. Derhal.
Kapanmamış hesaplar insanın peşini bırakmıyor işte. Herkesin geçmişinde bir kapanmamış hesabı vardır sonuçta.
Sen uçtun ben uçtum, aşk mı bu söyle sevgimi? Ben zaten bir hoştum, oynattın dengemi. Macunlu sohbetler, hedefsiz şikayetler, mangaldan taştı küller. Nereden çıktı bu süperler?
Belki bir gün geçmişten konuşuruz.
Dinlerim.
Şov yapma, şov yapma, fark etmez anladık seni. Her yerde sen vardın, taktikler bitti bitti.
Kimsenin ne kızınla ne de seninle derdi var. Anlıyor musun?
Benim var ama. Benim var.
Kusura bakmayın.
Siz ve çocuklarınız benim kızımın içindeki sevgiyi çıkartıp zehrinizi akıtmak istiyorsunuz.
Baba aşkım yeter artık, rezil oluyoruz bak lütfen.
Olalım. Olalım. Bu adam. Ama siz ailece kötüsünüz. Kızınıza da zehrinizi akıtmışsınız. Kızınıza da ne diyorsun?
Ben Leman yeni bölümüyle cumartesi akşamı NOW'da.